Selam dostlar. Şimdi biraz önce gelirken yolda Mansur aradı. Kapının önüne birisi dedi köpek atmış gitmiş. Geldim, köpek de buralarda. Size dedim göstereyim. Çok güzel Alman kurdu. Atmışlar herifler. Bizim buraya barınak diye getirmişler. Mansur da almayınca atmışlar. Orada erkek. Gel. Gel bakayım. Geleceğim mi? Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Ver bakayım kayışını. Dedim şunu yakalayalım. Güzel de bir köpek. Gel. Gel. Garip gel. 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 O şimdi kaçacak. Nami'yi çıkaralım. Bir de onu yakalamakla uğraşmayalım. Şerefsiz herifler. Lan köpeğe gelip dağa bayıra bırakmak ne demek ya? Alsaydın plakalarını milakalarını. Gel kızım. Yürü. Arabaya değil, arabaya değil. Araba manyağı. Arabaya binecek baksana. Gel. Gel bakalım şu çocuğu getir buraya. Aa, geldi mi lan? İşte gel bakalım. Gel bakalım. Aferin. Bak boynuna herif taktı tasmaya bak. Şerefsiz. Güzel de köpek ha. Yani köpek kötü değil. Güzel. Aferin oğlum sana. Aferin. Bak kulaklar malaklar hep baksana sinek yemiş. Mahvolmuş. Hayvanı bir de böyle bağlı tutmuşlar bununla. Gel bakayım. Gel. Bak. Baksana kulaklarına malaklarına. Huyunu suyunu da bilmiyorsun. Döner kapar mapar. Baksana. Sinek yemiş ne hale gelmiş. Tüy kalmamış. Yazık. Hah. Boylu poslu. Bak basışları falan güzel hayvanın. Bakımsız da değil ha. Biraz zayıf ama. Aferin. 4 yaşında falan. Üst dudak biraz beyazlamış. 4,5-5. Bakayım dişlerine. Temiz. Ne yapıyorsun kız? Kim bıraktı Mansur bunu? Araba maraba hiçbir şey görmedim. Pick up mı?
Arkadaşları bırakmış birkaç gün sonra alacağım diye bunları.
Bir arkadaşları bırakıyor.
He, 5 aydır gelmemiş.
5 aydır gelmemiş.
Aynen abi.
Lan nasıl şerefsiz insanlar var.
Dedim burası barınak değil. Buraya dedim bırakamazsınız. Dedim dışarıdan
Bizim buraya barınak diye, Mansur'da şimdi mikrofon yok, duymuyorsunuz büyük ihtimalle. Buraya gelmiş işte. Barınak diye bırakmaya. Bir köpek daha varmış. Öbürü nerede kim bilir. Şu taraflara bakalım ya. Öbür hayvan nereye gitti acaba? Gördün mü öbür köpeği sen?
o kabinin içindeydi abi.
Görmedim.
O da Alman kurduydu ama biraz şey dişi olabilirdi.
Öbürü de diyor dişiye benziyordu diyor. Suratından. Arkadaşlar güzel bir köpek. Şimdi içeride bakacağım mikroçip okuyucuyla çipi var mı? Sanmıyorum olduğunu ama. Ya evet profesyonel değil ama güzel bir hayvan. Temiz de bir hayvan yani.
Ben aldım alet yanımda.
Ha yanında mı? Getir. Yok. Çip yok. No tag diyor. Okumadı bak. Yok çip bak. Görüyor musun? Hemen kameraya göster. Naomi gel. Gel. Buraya gel. Gel. Naomi gel. Laf dinle bir ya. Gel. Bak. Bak 31 27 sonu. Bu çip okuyucu arkadaşlar. Böyle baktınız mı? Köpeklerin mikroçipi var mı? Buradan belli olur. Mikroçipi olsaydı bunun şimdi giderdik. İlçe tarımdan birinin üstüne mi ya da federasyondan birinin ürettiği köpek mi? Derneklerden. Onu o şekilde araştırırdık. Oradan üreticisini bulurduk. Üreticisinden kime sattığını bulurduk yani. Çipi olsaydı. İyi ya öyle şey de değil. Asabi değil. Aferin lan. Yakışıklı çocuk. Gel Naomi içeri gidelim. Bir çiftliğin içine sokalım bakalım. Açıkta erkek var mı? Açıkta köpek var mı erkek? Yokmuş. Arkadaşlar bakın güzel köpek. İsteyen varsa bu köpeği, çok da güzel bir köpek. O kulağının mulağının şeyini yaparız. Buna bir aşı karnesi falan da çıkartırım ben. Mikroçip de takarım.
Bunu isteyen biri varsa güzel bakacak böyle bahçesi olan birine verebilirim bu köpeği. Çok da güzel bir köpek. Kötü değil yani arkadaşlar. Hoş bir hayvan. Yazık günah, rezil sebil olmasın. Birine bunu hediye edelim. İsteyen biri varsa çok güzel bir köpek. Güzel yani basışlarında, duruşunda hiçbir şey yok. Atletik de bir hayvana benziyor. Biraz tırnakları uzun. Onları keseriz. Şu kulağının falan tedavisini yaparım ben. İç dış parazitini yaparım. Olmadı bir de aşı yaparız. Kuduz aşısı. Bu nasıl kapanıyor ya? Devam içeri. İşte arkadaşlar insanlar böyle. İnsanlar böyle. İnsanlıktan çıktı yani. Baktığın köpeği arkadaşım gelip ormana bırakmak ne demek ya? Bu orman hayvanı mı bunlar ya? Ne yiyecek ne içecek bu hayvan? Geliyorsun buraya atıyorsun gidiyorsun köpeği. Şöyle seslen bakayım bakacak mı?
Garip. Ah.
Çök bakayım biraz. Çökerek çek. Heh, seslen.
Garip.
Heh. Sokalım içeri. Erkek yok değil mi açık? Naomi içeri. İçeri. Yavrular açık mı? Gel. Ya arkadaşlar şimdi bizim de yavrularımız var, şeyimiz var. Hani köpeğin aşısı var mı yok mu bilmiyoruz. Hani içeri sokuyoruz aslında ama yani mecburiyetten sokuyoruz işin açıkçası. Gel, gel bakayım. Garip mi koydun adını şimdi? <laughs> Gel. Hey, hey, sessiz. Ben de bugün video yapacaktım. Çin'de insanlar neden köpek yiyorlar diye onun videosunu çekecektim. O videoyu da kaçırmak istemiyorsanız kanal bildirimlerini şimdiden açın. Bugün çekeceğim, hazırlayacağım. Birkaç güne kadar da o video yayına girecek. Yani bu Uzak Doğu Asya ülkelerinde özellikle Çin'de neden insanlar köpek yiyorlar? Onunla ilgili bir çalışma yaptım. Onu size güzel bir videoyla anlatacağız. Tabii bu köpek yabancı olduğu için ortalık şimdi kaynıyor. Aşağı gelsene Mansur. Lexa gel buraya bakayım. Gel. Gel bir tanış bakayım bununla. Gel. Aferin, bir tanış. Tamam, üstüme ayağını koyma. Üstümü değiştirmedim daha, üstümü kirletme.
Boylu poslu da bayağı güzel yani. Kızlara da kibar. Kaçma kaçma, bir tanış. Şu tarafa gidelim bakalım Neron ne yapacak. Gel bakalım garip gariban gel. Adını da bilmez ki hayvanın. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Ha? Gel gel. Çağırdım mı gelmiyor, hayvan tanımıyor ki bizi. Bakayım bir yavrulara göstereyim. Yabancı olduğunu bilecekler mi? Kim bu? Gel gel, korkma. <laughs> Tipe bak. Kerataya bak. He, ne bu? Kimmiş bu? Yabancı mıymış bu? Ha? Ha, dışarıdan mıymış? Başka köpek mi gelmiş? Ha? Kim gelmiş kızım? Başka köpek mi gelmiş dışarıdan? Bir Zigo'ya bakalım. Gel. Ne yapıyorsun oğluş? Ha? Zigo ses çıkarmadı, sallamadı. Hey, hey, biraz sakin. Ne yapıyorsunuz ya? Norton. Hey. Şimdi yabancı köpek gelince tabii ortalık karışıyor. Ha, bizim de zaten 3 tane erkek köpeğimiz var. Ya 3 tane gezinti alanımız var. Bir buraya bırakıyoruz. İşte bir geniş alan var. Göstersene. Elini yine yanlış bir yerlere bastın herhalde. Ötüyor. Bir bu taraf var, bir de bu taraf var. Neron'un olduğu. Zaten 3 bölmemiz var yani. Şimdi koyacak yerimiz de yok. Hayvanı kapatmak da olmaz. Arkadaşlar isteyen varsa bir an önce... Hey! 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 Sessiz! Gürültü yapma. Hey! İsteyen varsa bir an önce benimle iletişime geçsin. Arayın beni. Telefonla arayın yani. Telefonla arayın. Özellikle Antalya içinde olursa gürültü yapma Neron. Antalya içinde olursa daha iyi olur. Verelim bu güzel arkadaşı birine.
Buraya da yeni doğumhane yapıyorum. 4 bölme olacak. Önde böyle gezinti alanı olacak. Bahçesi olacak böyle yavruların gezebileceği. Buraya da başlayalı bir ayı geçti. Anca bu kadar yapabildim. Buraya da böyle bir şey yaptım. Bunlar eski çiftlikteki padokların kapıları. Buraya bu kapıları koyacağım. Buraya da böyle pencere gibi bir şey yaptım. Bakalım bu arkadaşla ilgili adını da Garip koyduk. Bu Garip'i isteyen varsa güzel de bir köpek. Sakin bir hayvan. Öyle kıyıcı dökücü bir hayvana benzemiyor. Bu arkadaşı birine sahiplendirelim. Boylu postlu güzel arkadaşlar, yani güzel de bir hayvan. Kötü değil. İsteyen varsa, güzel bakacağım diyen, özellikle bu Antalya'dan varsa gelsinler, bu köpeği verelim. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz, yani konu çok hoş değil tabii ki ama videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Nereye koyalım şimdi ya? Kapat. Videoyu kapat.